İnşaatçılık yapıyoruz. Kalıpçıyız. Ee, yaklaşık e, doksan altıdan beri bu işten çalışıyoruz. Ee, gördüğünüz gibi işte sıcaktır havalar. Yaklaşık kırk derece sıcaklık vardır. Yani bu sıcaklıkta insan bulanıyor biraz. Yani eskiden daha fazla iş var ama e, iş e, ucuz olduğu için yani hem yevmici, yevmiyecileri artık kurtarmıyor hem de e, iş tutanları yani taşeronları kurtarmıyor artık. O yüzden e, iş çoktur ama ucuzdur. Vallahi e, yani zar yani zor geçiniyoruz. Dört, dört çocuğumuz vardır. E, geçim biraz zordur. Yani e, yevmiye hem yevmiye düşüktür hem de iş ucuzdur. E, yani geçim zordur. Çözüm yani normal şartlara göre e, yani bu pahalılığa göre e, yevmiye e, yükselmesi gerekiyor. İş biraz e, bağlanması gerekiyor. Şu an e, çok ucuzdur. Metresi daha e, otuz beş T L kırk T L'ye yapıyorlar. Şimdilik e, bu pahalılığa göre e, metresi en az elli altmış T L olması gerekiyor. Yevmiye üç yüz, üç yüz elli, dört yüze kadar ancak kurtarıyor. Şu anda çok düşüktür. iki yüz, iki yüz yirmi T L e, ya var ya yoktur.
Mesleğim kalıpçıdır. Yaklaşık otuz yıldır bu işi yapıyoruz.
Ama eskilerden bu iş, bu çalışmayla geçimimizi sağlıyorduk. Şimdiki sağlayamıyoruz. Pahalılık çoktur, yevmiye düşüktür, fiyat düşüktür. Her şey yükselmiş. Sadece bu işçiler bu güneşin altında çalışarak bir şey kazanamıyorlar. Zaten şimdi gençler hiçbir inşaata gelmiyor. Zor olduğu için gelmiyor. Kurtarmadığı için gelmiyor. Gençler artık bilmiyorum, gençler ne yapacaklarını da bilmiyorlar. dört beş altı yedi çocuğum var mesela. Bu işten başka yan gelirim de yok. Sadece bu işle geçiniyorum. Çocukları eğer şimdi okutarak, benim çocuklarım biraz büyümüşler. Eğer şu anda bu işle okutamazdım. Çünkü yevmiyeler düşüktür. E, gider çoktur. Bu pahalılığı inmesini istiyoruz. Yani çok pahalılık vardır. Artık nereye kadar gidecek bu pahalılık? Yetkililerden bunu istiyoruz.
Sıcaktır e, hocam. Mecburi çalışacağız. Çalışmazsa ekmek yoktur bize. Çalışmak yedi ibadettir yani. Bu normal on iki on üç yıl oldu yani yapıyoruz bunu. Yani üstten yoktur yani, normal bazı sıkıntılar var yani, normal iş yoktur yani altı tane. E ama yani Allah bakıyor yani, yardım ediyor yani bu çocuklar için. Biz de çalışıyoruz, uğraşıyoruz. Allah güç versin hepimize. Kurtarmıyor hocam, nasıl kurtar, kurtarmıyor? Kirada oturuyoruz. Ee, okullar gidiyorlar, çocuklar var. Ama yani zor bir durumda yaşıyoruz. Vallahi hiçbir şey demiyor. Hepsi Allah'a bırakıyor. Allah ne verse Allah yardımcı, hepimize yardımcı olsun Rabbim.